Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Contraband Police'in birinci bölümündeyiz. Bu oyunun amacı ne? Hemen ufak bir özet geçeyim. Bir şehri tutuyoruz ve o şehre giren, giren kaçakçıları yakalamaya çalışıyoruz. Çatışmaya gireceğiz. Aksiyonlu sahneler olacak. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şimdi ne yapacağız? Tam sürümde mevcut. Tam sürümde mevcut. Benim şu an o kadar yetmiyor hikaye modu. Kaçakçıyı sağdayken durduğunda ayrıntı... Ha, tamam. Kaçakçı ile ilgili bir şey. Bu sefer de polis olalım. Dönerci olduk. Hayatta falan kaldık. Bu sefer de bir polis olalım be amına koyayım.
Tamam.
Tamam kanka. Dayının da gözüne korkunç, sen nesin be amına. Tamam. Devam etmek için. Şimdi. Contraband Police edebi kurgudur. Oyun gerçek hayattan ilham alınarak yapılmıştır ama gerçek olaylara veya canlı... Arkadaşlar bu açıklamayı niye yapıyorlar? Yani yarın bir gün gerçeği olur, bilmem ne olur, götümüze yarrak girmesin, yani davalık olmasınlar diye öyle bir açıklama yapmışlar. Açıklamanın nedeni o. Şimdi arabada mıyız? O devrem ne yaptın? Uyan yoldaş, birazdan varacağız.
Allah Allah.
Yoldaş mı solcu mu lan bunlar?
Azrotniki Adali.
Elemanlar senin bu eski bir püskü delik delikte bir hafta bile hayatta kalamayacağına dair bir vodka sandığına bahse giriyorlar ama komiserler nasılsa sana inanıyor. Bu nedir oğlum? Bu ne amına koyayım?
Eno podsiadaj w siemre gulków.
Allah için şuna şey ekleyin. Okumaktan yoruldum. En iyisi onun bütün emirlerine uy, yoksa sonun Roznikov gibi olacaktı. Zavallı adam sadece. Okuyamadım gerisini. Siz okursunuz. Ben bıktım çünkü. Sınır karakolu. Oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. E'ye bastım. Çık. Şimdi ne yapıyoruz? Nereden gireceğim ben? Buradan mı?
Aynen.
Ah yoldaş, seni bekliyorduk. Karikat'taki Acaristan sınırı karakoluna hoş geldin. Ne yapayım? Benim adım komiser Andre ve, ve... Tamam. Görev dosyası. Şimdi görev dosyası alalım. Bu kimdir lo? Şehrin başkanı herhalde. Şimdi. Buna basıyoruz.
Ha tamam. Geliyorum şimdi buraya. Bir sonraki şoför. Gelecek şimdi, bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bayrağımıza bak. Gel bakayım. Şş, dur. Ehliyet ve ruhsat göreyim. Tamam. Aa, ver bakayım. Ver bakayım. Şimdi. Hmm. Bakayım. Ha. Şimdi oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Böyle yapıyoruz. Eşleşti. Ne diyor? İnceleme raporu. Tamamdır. Yo. Şimdi bu ne? Bir yerde bir şey çıkıyor ya da ben görmüyorum. Tamam. Her şey uyuyor mu bunun? Pasaportuna bakacağız. Ha. Pasaportu herhalde bu. Tamam ya, ben bunu onaylayayım en iyisi. Bu benim herhalde ya, aynen. Şimdi karar ver, içeri girme. Girsin de kardeşim, biraz yardımcı mı olsanız ya. Reis sen geç ya. Tamam, ben sana onayı verdim. Aha tamam. Öğrendim şimdi, onaylandı. Geçebilir.
Отлично.
Nihayet. Lan yürü git, delirtme beni ha. Yürü git. Bu oyunda da araba alacağız, silah falan alacağız. Bu oyunda bir de rüşvet de teklif ediyorlarmış. Geçerli giriş, tamam. Sıradaki araba gelsin arkadaşlar. Daha oyunu çözüyorum yani ben. Bu oyunla doğmadım, yüz dolarımız varmış. Bir daha Recep İvedik geldi lan.
Yolla. Tabii efendim.
Dur burada ammucuk. Ehliyet ve ruhsat görelim beyefendi. Ver bakayım. Tamam. Eşleştirme hatası, dur. Neyle eşleştireyim oğlum bunu? Rafik. İş. Ben bundan bir kıllandım. O yüzden seni yollamıyorum birader. Reddedildi. Ben bundan bir kıllandım. Hayır. Siktir git lan. Amına kodumun oğlu. Siktir.
Umarım hata yapmıyoruzdur. Sıradaki. Öğrendim oyunu. Bence saracak bu seriyi seni. O yüzden like atman lazım dostum. Aa, geçersiz inceleme. yüz dolarım gitti ananı sikim ya. Oyunu çözememişim arkadaşlar. Neyse, bu gerçekten gerekli mi? Yok, gereksiz. Tipine bak. Seni sokmuyorum lan ülkeye. Amına. Tamam. Bunlar eşleşti. Eşleşti. Ziyaret. Sen bir arabadan in bakayım. Şimdi. Adamın her şeyi ben onayladım ya. Geç haydi. Sonunda. Oğlum bana racon kesmeyin bak. Öldürürüm sizi. Bakalım bu başarılı mı? İnşallah. Aha tamam, yüz dolarımı geri aldım. Böyle başarılı olunca para alıyoruz bir de. Tam bir kaçakçı arabası geldi. Bu orospu çocuğu kaçakçıdır. Surata bak. Merhaba yoldaş komutan. Bu bu kadar iyi. Tabii ki efendim, veriyorum. Vereceksin tabii. Sığır. Arslan kılıç. Tamam, buydu. Eşleşmedi. Hiç diğerlerine bakmaya gerek yok. Haydi yallah. Bu, bu olmasın be. Haydi yallah. Eşleşmediyse almıyoruz kardeşim. Yol geçen hanım mı lan burası göt. Hızlı hızlı neyse, sırada araba var mı? Bugün güzel bir iş çıkardın yolda, çok zor değil de değil mi? Yok canım, ne zoruz. Aa, burası da benim karavanım da. Benim donum niye dışarıda amına koyayım, benim burada binamım var, kalpli don giyiyorum ya. Benim gibi komutanın amına koyayım. Şahsen korona buradan çıkmış diye bir şey duydum arkadaşlar. Bence de doğru. Neyse dinlenelim. Ne yapacağız şimdi, bu ne? E tamam, uyu işte amına koyayım. yüz altmış dolarımız var, daha silah alacağız falan filan. Çok işimiz var. Güzel bir seri olacak. Devam et, devam et. Ertesi güne. Hemen ertesi güne beni oyalama. Uhu. Evet, yeni bir güne. Araba var. Merhaba yoldaş, ben Julian. Bakayım. Kaçakçı. Yaş kırk üç. Aşağıya okumuyorum arkadaşlar.
Aha geldi buraya. Bakın kaçakçılar. Tamamdır. Şu isimli birisini almayacağız arkadaşlar. Plaka falan yazmışlar mı göremedim şahsen. Affımız ola yazdılarsa da amına koyduklarım plaka yazar insan. Var mı acaba lan, ben mi salağım? Malsın. İsim neydi? Tam bu kaçakçılardan galiba. Oo. Tamam, bu kaçakçılardan herhalde arkadaşlar. Reis sen bile bir aşağı insene ya. İn aşağı. Tamam. Dur. Dur. Şunla şunu. Eşleşti bu. Eşleşti. Eşleşmiyor. Belgeler zaten alındı. Ne yapayım şimdi ben bu adamı? Bir dakika, arabasını inceleyeceğiz. Aç. Senden şüphelendim çünkü. O torpido. Yılan işareti olan bir yerlerde var diye biliyorum. Ama ben bu adamdan çok şüphelendim. Mal. Aha. Yıl. Aha. Şerefsiz. Senin amına koyarım. Tamam. Şimdi ben bunu çıkarmam lazım. Nasıl çıkartacağız bunu? Şuraya gitmem lazımmış. Bekle. Kaçakçı. Yer miyim lan ben? Ver bıçağı. Seni sikeceğim oğlum. Benim olduğum yere kaçakçılık ha. Oo. Kaçak mı? Amına kodumun oğlu. Uyuşturucu satıyormuş. Başka nerede var? Tekerde falan var mı? Orospunun çocuğu tekerde var mı lan? Burada nerede? Vay amına kodumun oğlu. Gel bakayım böyle.
Oo dur dur. Kontrol var daha. Şimdi tutuklandın ulan orospu çocuğu. Madde satan anasını sattın. Amına kodum. Hadi. İyi mi lan? Ha? İyi mi? Amına kodumun oğlu. İyi mi? Bu ne oğlum? Çık şuradan ya. Bu nedir? Kokain. Bak kokain sokmuş bir de. Çıldıracağım. Kal burada amına kodumun oğlu. Burada bir gardiyan vardiyan yok mu ya? Bu ne? Ben ne yapacağım ben kokaini buraya mı koyacağım? Evet. Bu malları da buraya koyuyormuşuz arkadaşlar. Yeni kişiler geldi mi? Aa şununla konuşacak. Şu arabayı da çekin şuradan.
Idu? Arosko wariszu.
Temizle. Temizle. Şu aşağı yazıları da arada okumam lazım herhalde, neyse. Hop hop dur dur. O nur yüzlü bir insana benziyorsun.
Atajcie. Ilio, Otsabik Saraszta?
Hmm. Bekle. Şimdi. Hmm. Bunlar uyuşuyor mu? Eşleşmedi. Bir saniye bekle burada. Ne bunlar? Balta. Ver bunları bana. Şimdi. Sen in bakayım aşağı bir kral. Ben senden bir kıllandım.
Towar, towar.
Şu arabanı bir kontrol edeceğim senin. Aç narkotik ışığını.
Ilio nie ta purdu meno siedzenia.
Lan babamızın hayrına yapmıyoruz bu mesleği herhalde. Dur.
Ać turwa durasz.
Nerede lan mallar?
Nalać meno.
Ee, neyse korkma korkma. Gel. Neyse onaylayalım hadi. Adam gir hadi.
Alarać lo.
Kaçakçılık yok. Ne?
Wać turwa durasz.
Amına kod. Aha. Vurdum lan. Vuruyormuş amına koyayım. Öldün mü? Bir tane daha vurayım.
Nalać meno.
Paramparça ettim ben bunu. Bu oyun ne saçma. İnşallah yanlış bir şey yapmadık arkadaşlar. Evet. Evet yanlış yaptık. Param gitti. Amına koyayım. Ben şurayı az önce baltayla mı kırdım?
Ver bakayım. Ben bunu sokmayacağım. Zaten param gitmiş. Bunu İn bir arabadan kontrol yapalım. Ne var burada? Ha. Ne var bu arabada? Gel bakayım. Şöyle üçü ver bakayım sen benim elim. Araç arızası, Allah kahretsin, bir şey yokmuş. Ya ben senin götünü sikeyim. Tamam mı amına kodumun oğlu? Param gitti, beş dolarım kaldı senin yüzünden. Arkadaşlar biz bu oyunu çözmemiz lazım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seni ülkeye el sokuyorum. Neyse sokmak zorundayım. Param gelsin bari ya. Geç lan. Geç. Geç arabaya. Beni rahat bırak. Siktir git. Ama eğer o kaçakçıysa ben onu sikerim. Arka kapının açık kaldı. Neyse arka kapısı gıcır diyordu zaten. Tam yüz dolar geri geldi de param gitti ya.
Atayci warisz komandir.
Ver. Ver.
Arosko propszamana.
Tabii.
Armatur.
Bu bu kadar iyi davrandı, beni işkillendirdi. Gel bakayım. Dur şununla deneyek. Dur oğlum. Bununla. Bu mu eşleşiyor? Hmm. Reis. Ben seni. İn şu arabadan bir. Aç şurayı. Aç bakayım termal. Aha. Ben şüphelendiysem boşa değil. Kaçak para getiriyormuş. Sahte para.
Bagriszta. Stopajta propszayu.
Başka nerede var lan? Benden kaçar mı oğlum?
Amane meno açmiru.
Benden kaçar mı lan dingil? Arkadaşlar ben böylelerini sikerim.
Stopajta propszayu.
Al tekerlerini de patlatıyorum senin.
Propszać badu amane meno açmiru.
Patla sen de amına koyayım.
Stopajta
Aa şurada da var. Çık şuradan. Adi herif. Bak buraya da saklamış. Şimdi geliyorsun buraya. Tutuklandın bebeğim. Seni mahzende akşam. Çok güzel. Al sana arkadaş getirdim. Dingil. Şunu mu ilk getirmiştim ben? Neyse hatırlamıyorum. Şu sahte paraları da depoya bırakalım.
Nerede lan bizim? Bizim diğer adam nerede? Gel buraya. Ha, bu komutan herhalde, gel. Oturuyor burada, sigara içiyor. Sana kızlar bakmayacak rahat rahat sigara içince. Kaldır şunu. Yapıyorum, yapıyorum. Komitayşkom diyeceksin bana, seni sikerim.
Aynen.
seksen dolarım var. Ya hemen de oğlum biraz gelsenize lan. Eğlence lazım. Ben şimdi bunu bıçaklayabiliyor mu? Oğlum dur, kapatak şunun kapısını. Benim arabam nerede ya? Ben bir arabamla turlamak istiyorum. Harbi de lan. Benim arabam nerede? Arabam neredesin?
Arabam.
Kardeşim beni karakol dışına çıkarsanıza lan. Arabam nerede benim? Oo, burada içilmiş miçilmiş. Arkadaşlar arabam meydanda yok. Harbiden araba nerede lan? Neyse ben karavanıma geçeyim artık, uyuyayım herhalde. Adam gelmeyecek. Oğlum biliyoruz bu işi. Yoldaş karakolda biraz yer açmamız gerekiyor. Bu yüzden bugün bir gezinti. Ha, çok şükür arabam. Bak arabam daha yeni gelmiş. Açsanıza şunu. Dur. Tamam kardeşim. Bakın siz oraya, ben arabamla gezintiye çıkıyorum. Gel kapat kapıyı. Nerede bunun anahtarı? Siren aç, farları aç. İki tane mal var zaten arkada. Onlar neyinize yetmiyor? Oğlum taşı demiyor ki bana. Ha. Heh, bunları kendi envanterime at. Kokain. Sahte para. <coughs> O ne biçim hapşuruktu be. Üf. Tamamdır. Kapan depo. Şimdi gidebilirim. Bunları aracın arkasına yükleyeceğim. Çok yorucu oyunmuş, yoruldum. Neyse bu oyunun bir de finali güzel. En üst e, R T B'ye çıkıyorsun ve ondan sonra mükemmel bir çatışmayla final oluyor. Şimdi ben bunları atıyorum babacım. He? Mahkumlar iyi misiniz lan? Eğleniyor muyuz orospu çocukları mahkumlu? Bütün mahkumlara demiyorum bu arada. Şu arkadaki iki hıyara ben çok gıcık oldum. Çok artist artist konuştular ondan da ben tren yolundan mı gidiyorum şu anda? Trenin gerçi burada ne işi var amına koyayım. Ana hop Recep İvedik çık yoldan. Şu araba da her oyunda var lan. Çok sevilen bir film galiba. Umarım ben doğru gidiyorumdur yalnız.
Şey de duymuştum arkadaşlar bu oyunla ilgili. Sana pusu atıp götüne dildo falan sokuyorlarmış, yani çok acayip şeyler oluyormuş. Şaka tabii ki de, öyle bir şey yok da pusu kuruluyormuş cidden. Aha geldim, buldum valla. Açın kapıları oklayayım, mahkum getirmişim size. Kabardağ'ındaki teröristim. Sonradan gelmişim, teslim olmuşam. Ya. Dur dur, in şimdi bu aracık. Şu sireni de kapat, kafamı sikti, dur. Kapat şu sireni, oh be. Ne yapıyorsun lan Murtaza, al. iki yüz elli dolar, mükemmel. Şimdi geri gidiyoruz. Şimdi mağazaya gidiyormuşuz. Ben oho, ben bir yola çıkayım, ondan sonra bakayım. Açın haritayı üllü ananın am. Şu kapıyı da biraz geniş yapın. Benim gibi ünlü yazar Salih Bozuk hanımefendi görse ne der yani bu duruma?
Ne bileyim abi.
Aklım almıyor. Ben bir yolu kapatıyorum, polisim lan sonuçta. Devletiz amına koyayım, devletin memuruyuz. Orta parmak çekemiyoruz mu ya G T A'daki bir ah be. Benim bir silah almam lazım. Benim elime bir on dörtlü takmam lazım. Ben bunlarla nasıl baş edeceğim acaba? Oo tırcı merhaba. Gel de bir ara seni de yoklayalım. Şuradan vururuz. Bakın. Kaza yapmam inşallah. Mükemmel bir şoförüm ya. Görüyorsunuz değil mi? O annenin. Yemek yeme yeri. Silahçı nere? Şu ebesinin nikahındaki ev nere? Ben orayı çok merak ediyorum. Neyse vur şuradan. Tamam, direkt önümüze çıkacak zaten. Kapat haritayı. Yeter. Komprabat polis. Aha, burada silahçıya geldim. Umarım para ananız. Az önce ben mükemmel şoförüm demiştim değil mi? Yalan söyledim arkadaşlar. Ben çok kötü bir şoförüm. Yani yanlış anlaşılma olmasın. İn şundan. Kapı da açık kalsın. Polisiz amına koyayım. O demek yeni sınır komutanı sensin. Şimdi ben silah alamıyormuşum zaten şu an. Bu ne? Gaz borusu. Götüme mi sokayım gaz borusunu be adam? Şeytan yok be oğlum. Komon, komando uçağı.
Ya sen hele bir job ver bana. Job olmazsa olmaz zaten. At sen bana bir job. Tamam.
Eto ata barstni teresin.
Siktir git. Aa dört yüz otuz beş dolarım varmış lan benim. dört dur dur dört yüz otuz beş dolarım var. Ananı sikim, yanlışlıkla attım jopu. Burada mı? Heh, ver jopumu.
Aç turva duraş.
Ananı sikim. Vuruyor. Ananı sikim. Vurdu beni. Arkadaşlar neyse neyse orospu çocuğunu ben indireceğim, siz rahat olun. Neyse arkadaşlar ya. Bu bölümü de burada bitirelim. Öldük. Vurdu bizi silahçı. Onun amına koyacağım. Bak bir sonraki bölüm silah alıp ilk onun kafasına sıkmazsam benim de adım Kemal değil ulan. Onun annesini domaltacağım. Neyse. Bu serinin devamı için Cobra Contraband Police'in devamı için like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yakında da günlük videolara tekrardan döneceğiz umarım. Umarım. Bay bay.